Yılın şanslısı Şara dedi e, Sezin Öney.
Evet.
Bilmiyorum katılır mısınız? Suriye'de güçlü bir muhatap istediği için mi Amerika Birleşik Devletleri bu kadar e, bütün kartları önüne serip e, Şara'ya işte yaptırımları kaldırıyorum, şahsındaki yaptırımları kaldırıyorum, Suudi Arabistan'a geliyorum, seni çağırıyorum, seninle görüşüyorum. E, Dışişleri Bakanımı Dışişleri Bakanı'nı görüştürmek üzere hemen o toplantıyı Antalya'da ayarlıyorum gibi ya da işte daha sonra Trump'ın duyduk çok kuvvetli, çok güçlü, e, zor bir geçmişi var gibi övgü içeren ifadeleri. Amerika Birleşik Devletleri'nin Şara'yla dokusu mu tuttu? Yoksa çok daha farklı uzun süreye dayalı bir şey mi vardı da biz bugün bu denli tarihi bir zirveyi izliyoruz?
Bence sizin ikinci söylediğiniz gibi geçmişten gelen e, Amerika Birleşik Devletleri ile belki kamuoyunun bilmediği örtülü bir bağlantı var. Aslında hani Türkiye üzerinden de gerçekte yani İdlib'de H T Ş yapısı küçük bir alanda sıkışmış vaziyetteyken ve genişleme ve kendini yeniden kurma ve Suriye'de Esad hükümetiyle mücadele ettiği dönemde bile Amerika Birleşik Devletleri'nin İngiliz Büyükelçisi'nin ki başta A B D'nin Türkiye üzerinden çeşitli şekillerde ve kendisinin mevcut CENTCOM komutanlığı çerçevesinde Şara, hükümeti, Şara yönetimiyle temasları vardı. Bu temas hiçbir zaman kopmadı. H T Ş yani Şam hükümetinin şu andaki Suriye'deki resmi hükümetin H T Ş olduğu dönemlerde dönemlerde bile Amerika Birleşik Devletleri'nin bu temasları devam etti. Amerika Birleşik Devletleri'nin en önemli müttefiki olan Suudi Arabistan'ın da maddi açıdan bu yapıyı, H T Ş'yi desteklemesine dair, desteklediğine dair o dönem içerisinde de çok önemli. Yani biz e, çeşitli mecralarda bazı bilgilere sahip olduk. Aslında geçmişten beri devam eden bir ilişki sürecinin günümüzde ete kemiğe bürünmesi ve işte bugün Washington'da evveliyatında Mayıs ayında, iki bin yirmi beş Mayıs ayında Riyad'daki yapılan görüşmelerde Amerika Birleşik Devletleri'nin e, Şara hükümetiyle, Şara'nın temsil ettiği yönetimle, artık adın, adına ne derseniz bence hani Şam hükümeti, Suriye hükümetiyle temasları devam ediyordu. Bugün biz bunun daha resmi ve A B D kamuoyuna daha fazla yansıtılan boyunu, boyutunu görüyoruz. Birleşmiş Milletler'e davet edildiği, işte bundan iki ay öncesinde B M Genel Kurulu açılışına davet edildiği dönemde de Amerika Birleşik Devletleri'nin uluslararası topluma Şara hükümetini bir sunma, takdim etme girişimi söz konusuydu. Bugün birebir de muhatap olarak belki geleceğe dair özel bir güvenlik anlaşmasının imzalanması, İsrail'le ilişkilerinin şekillendirilmesi gibi noktalarda da belki Amerika Birleşik Devletleri'nin bir Suriye'de üs kurması gibi çeşitli gündem maddeleri konuşuluyor.
Hı hı.
DAEŞ'le mücadele koalisyonuna katılınması gibi konularda somut adımların da atılması ve bu konularda anlaşmaların da olabileceği söyleniyor. Yani sonuç olarak sizin sorunuza cevap verirsek Sena, Sena Hanım, geçmişten gelen, devam eden ilişkinin daha ete kemiğe büründüğünü ve günümüzde işte bu tablonun açığa çıktığını ben düşünüyorum.
Peki ama neden biz mesela Beyaz Saray'a Şara girerken o el sıkışma görüntüsünü göremedik? Bu normalden farklı bir uygulama. Yani normalde de bir e, de, devlet başkanı, cumhurbaşkanı davet edildiğinde Beyaz Saray'a onu getiren araç da dahil olmak üzere Amerikan başkanının dışarıya çıkışı, el sıkış, sıkıl, el sıkma merasimi diyeyim, selamlaşma ve gazetecilerin oradan uzaktan sorduğu sorular, bu bir e, rutin, yani olan bir teamül ama burada olmuyor.
Evet. Doğru.
Neden olmuyor sizce? Neden göremedik bir kare bile?
Evet. Çünkü Şara hükümetiyle ilgili olarak A B D kamuoyunda da çeşitli ve dünya kamuoyunda da çeşitli şüpheler, endişeler kendilerine göre tırnak içerisinde var. Daha bundan dört yıl, beş yıl önce DAEŞ'le ilişkilendirilen çok somut bir şekilde Amerika Birleşik Devletleri'nin hedefi olan beş yıl boyunca Amerika Birleşik Devletleri tarafından hapiste tutulan bir yapının bugün yüksek bir protokolle devlet başkanı olarak Amerika Birleşik Devletleri'nde karşılanıyor görüntüsünün verilmesi belki de istenmiyor. Ama bu olmayacak bir şey değil. Bugün böyle. Bugün böyle altını çiziyorum ama bundan bir sene sonra, iki sene sonra çok daha farklı bir tabloyu izleyeceğimizi görüyoruz. Bunun içinde iç kamuoyundan gelebilecek eleştiriler, özellikle İsrail'den gelebilecek olan eleştiriler ve dünya kamuoyunda genel olarak Şara'nın H T Ş lideri olduğu dönemde H T Ş ile ilgili olarak eleştiriler, tırnak içerisinde söylüyorum. Bunlarla ilgili olarak düşüncelerden ve ön yargılardan dolayı bu görüntünün verilmesini istemiyor. Ama Sena Hanım tekrar söylüyorum, olmuş ve bitmiş bir meseledir. Ben açık ve net söylüyorum. Şara hükümeti başlangıcından itibaren, Şam'a girdiği süreçten itibaren, burada Türkiye'nin de çok büyük rolü var. Trump'ın zaten Oval Office'te Sayın Erdoğan'a bunu bizzat söylemişliği de var. Kamuoyuna, Türk kamuoyuna da yansıdı. Siz yaptınız ama hala bunu üstlenmiyorsunuz. Hatta tüm dünya kamuoyundan gizleyerek bu işi yaptınız, büyük iş yaptınız vesaire vesaire gibi kelimelerle.
Hmm.
Bu olmuş ve bitmiş bir meseledir. Amerika Birleşik Devletleri'nin Şara hükümetiyle, Şara ile teması bitmiştir.
Ne demek o olmuş ve bitmiş bir mesele? Yani ne, neyi kastediyorsunuz bununla?
Şara, Şara bundan çok orta vadede bence daha bile eğer kendisi açısından pragmatist bir lider doğru yerde, doğru zamanda, doğru dengeleri gözetirse buna Türkiye Cumhuriyeti Devleti en başta olmak üzere çok uzun yıllar Suriye'de iktidarda kalacak olan bir liderdir. Budur.
Ha, geçiş dönemi için e, değil diyorsunuz.
Olmuş bir bitmiş meseledir. Yani
Şara bir geçiş dönemi Cumhurbaşkanı olmanın ötesine geçebilir ve geçmiştir mi diyorsunuz?
hayır. Geçiş dönemi değil. Değil.
Doğru zamanda doğru şekilde politikalarını uygularsa benim açımdan bu mesele bitmiştir. Burada Şara açısından sorun olabilecek mesele İsrail'dir. İsrail'in Şara hükümetine yönelik olarak kendisine göre endişeleri ve çekinceleri var ama Amerika Birleşik Devletleri İsrail'i bu konuda dengeliyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile zaten olumlu ilişkiler var. Amerika Birleşik Devletleri ile de zaten olumlu ilişkiler var. Suudlarla, Körfez ülkeleriyle olumlu ilişkiler var. Bütün batılı ülkeler sadece ve sadece yılbaşından sonra büyükelçiliklerini açmak için bekliyorlar. Fransa açtı, onu da söyleyeyim. Fransa'nın açtığını da söyleyeyim büyükelçiliğini. Ee, bence bahar aylarından itibaren çok daha uluslararası sisteme entegre olmuş ve toparlanma sürecine çok daha fazlasıyla girmiş bir Suriye meselesini ben görebileceğimizi düşünüyorum.